Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. İntegrale devam ediyoruz arkadaşlar. Geliştirici testimizi çözeceğiz. Bir soruyla başlıyoruz. Parçalı fonksiyonumuz var. Eksi ikiden dörde kadar fonksiyonumuzun integral değeri nedir? Parçalı fonksiyonlarda kritik noktaya göre belirli integrali parçalayacağız. Buradaki kritik noktalarımız sıfır ve iki olduğundan dolayı. Şimdi öncelikle eksi ikiden ilk kritik noktamız sıfıra kadar kullanacağımız fonksiyonu belirleyeceğiz. Artı dedik. Sıfırdan arkadaşlar ikiye kadar yine fonksiyonumuzu belirleyeceğiz. Bir de ikiden dörde kadar bitiş noktamız dört. Fonksiyonu belirledikten sonra integral değerlerini alacağız. Şimdi öncelikle eksi ikiden sıfıra kadar kullanacağımız fonksiyon x kare olacaktır. Bunun integralini bulacağız ve değerlerini yerine yazacağız. Sıfırdan ikiye kadar kullanacağımız integraldeki fonksiyon değerimiz iki x. ikiden dörde kadar ise kullanacağımız fonksiyon on eksi üç x'e eşit. Şimdi bu ifadelerin integral değerlerini bulursak arkadaşlar, x karenin integrali x küp bölü üçe eşit. Sınırlarımız e, eksi iki ve sıfır olacak. Artı iki x'in integrali x kare eşittir. Sınırlarımız sıfırdan ikiye kadar. Artı onun integrali on x eksi üç x'in integrali üç x kare bölü ikiye eşit. Sınırlarımız ikiden dörde kadar. Şimdi ilk önce e, burada sıfır yerine yazarsak sıfır gelecektir. Normalde işlemden gelen bir eksimiz var. Alt sınırı yerine yazarsak eksi ikinin küpü eksi sekiz olacak bölü üç. Artı burada üst sınırı yerine yazarsak ikinin karesinden dört gelir. Alt sınırı yazdığımız zaman sıfır olduğundan bunu yazmıyorum. Artı burada üst sınırı yerine yazarsak burası kırk olacaktır. Eksi dört yazarsak dördün karesi on altı, ikiye böldük sekiz, sekizi üç çarparsak yirmi dört olur. Eksi diyeceğiz. Alt sınırı yazacağız. X yerine iki yazarsak burası yirmi eksi ikinin karesi dört. iki ile sadeleşti iki. üç ile çarparsak altı olacaktır. Burayı düzenlediğimiz zaman sekiz bölü üç gelecek birinci taraftan. Artı dört. kırktan yirmi dört çıkarsa on altı. Eksi buradan da on dört gelir. Şimdi düzenlersek sekiz bölü üç. on altı ile dördü toplarsak yirmi. on dört çıkartırsak altı kalacak.
Şimdi burada da arkadaşlar e, şurada gerçi işaret olarak artı olacaktır. Toplarsak şurayı altı kere üç on sekiz, sekiz de buradan gelecek. yirmi altı bölü üç olarak bulacağız. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği. sıfırdan dörde kadar mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x eksi üçün integral değeri nedir? Şimdi integral alınırken arkadaşlar mutlak değerde kritik noktaları belirleyeceğiz. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktalar kritik noktalardır. Bunlardan birisi bir, diğeri ise üçe eşit olacaktır. bir ve üçe göre belirli integralimizi ayıracağız. Öncelikle sıfır ile bir arasında fonksiyonumuzu düşüneceğiz arkadaşlar. sıfır ile bir arasındaki sayı değerleri için birinci mutlak değerimiz arkadaşlar e, negatif olacağından dolayı bunu eksiyle çarparak çıkartacağız. bir eksi x eksiyle çarparsak. İkinci ifademiz yani x eksi üçün de yine integrali e, negatif olacağından dolayı bu mutlak değerin içerisi yine burayı da eksiyle çarparak çıkartacağız. üç eksi x. Ve bunun integral değerini bulacağız. Artı bir, birden üçe kadar bakarsak bir ile üç arasında birinci ifadenin mutlak değeri pozitif olduğundan dolayı bunu aynen çıkartacağız. X eksi bir. bir ile üç arasında diğer fonksiyonumuz arkadaşlar negatif olacağından dolayı eksiyle çarptık. Eksi x artı üç olacak. Bunun integral değerini bulacağız. Artı üçten dörde kadar her ikisi de pozitif olduğundan aynen çıkacak. X eksi bir artı x eksi üç ve bunun integral değeri. Şimdi burayı düzenlersek sıfırdan bire kadar burası eksi iki x artı dörde eşit. Artı birden üçe kadar x'ler birbirini götürürse burada iki çarpı dx kalacak. ikinin integralini alacağız. üçten dörde kadar burası ise iki x eksi dörde eşit ve integral değeri bulunacak. Şimdi burayı düzenlersek eksi iki x'in integrali eksi x kare eşit artı burası dört x. Sınırlarımız sıfırdan bire kadar. Artı ikinin integrali iki x eşit. Sınırlarımız bir ve üç. Artı iki x'in integrali x kare eksi dört x olacak. Sınırlarımız üçten dörde kadar. Burada x yerine bir yazarsak burası arkadaşlar ilk değerimiz eksi birin e, eksi bir gelecek. Şurası artı dört gelir. Alt sınırı yerine yazarsak sıfır olacağından dolayı yazmıyorum. Artı iki x'te üçü yerine yazarsak burası altı. Alt sınırı yerine yazarsak burası iki gelecek. Çıkartacağız bunu.
Artı x yerine dört yazarsak dördün karesi on altı. dört ile dördü çarparsak eksi on altı, o zaman burası sıfır olacaktır. Bir e, işaret olarak şunu yazabiliriz arkadaşlar. Şurasını bir kez daha yazalım isterseniz. on altı eksi on altı eksi üç yazarsak burası da dokuz eksi on iki olacak. Düzenlediğimiz zaman birinci taraftan üç geldi. İkinci taraftan dört geldi. altıdan iki çıkarttık. Ve diğer taraftan dokuzdan on iki çıkarsa eksi üç, onu da eksiyle çarparsak artı üç olacak. Ve işlemimizin sonucu on olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan. Üçüncü sorumuz ikiden üç x'e kadar y küp artı iki y'nin integral değeri fx'e eşit. Burada f türev birdeki değer kaç eşittir diye soru sorulmuş. Öncelikle fx fonksiyonumuzu bulmaya çalışırsak y'ye bağlı fonksiyonun integral değerini alınırsa burası y üzeri dört bölü dört artı iki y'nin integrali ise y kare olur. Sınırlarımız iki ve üç x. Düzenlersek fx'i bulmak için önce üç x yazarsak üç x'in dördüncü kuvveti seksen bir x üzeri dört bölü dörde eşit. Artı üç x'in karesi dokuz x kare olacak. Eksi e, y yerine iki yazarsak burası on altı bölü dörtten dört gelir. Artı ikinin karesinden de dört gelecek. Düzenlediğimiz zaman fx fonksiyonumuz seksen bir x üzeri dört bölü dört eşit artı dokuz x kare eksi sekiz. Şimdi bu fonksiyonun türevini alacağız. F türev x'in değeri dörtler birbirini götürecek. Burası seksen bir x küp olacaktır. Artı on sekiz x, sekizin türevi sıfır. Türevinde bir yazarsak katsayılar toplamı olan seksen bir artı on sekiz, yani cevabımız doksan dokuz çıkar. Edirne cevabımız. Bir başka sorumuz gx'in değeri iki x artı x kare eksi bir mutlak değerine eşit. sıfırdan ikiye kadar gx'in integral değeri nedir? Şimdi mutlak değerin içerisinin kritik noktası bir ve eksi bir olduğundan dolayı biz sınırlarımızı şu şekilde yapacağız. Biz sıfırdan bire kadar gx fonksiyonunu yazacağız arkadaşlar. sıfır ile bir arasında x yerine yazılırsa mutlak değerin içerisi negatif olacaktır. O yüzden bunu eksiyle çarparak çıkartacağız. Yani burası bir eksi x kare şeklinde yazılabilir. Artı birden ikiye kadar pozitif olacağından aynen çıkartacağız arkadaşlar. Burasında iki x artı x kare eksi bir şeklinde integralini alabiliriz.
Şimdi buranın integral değerini alınırsa iki x'in integrali x karedir. birin integrali x'e eşit. X karenin integrali ise x küp bölü üç. Sınırlarımız sıfır ile bir. Diğer tarafın integral değeri yine iki x'in integrali x kare. X karenin integrali x küp bölü üç. birin integrali eksi x. Sınırlarımız birden ikiye kadar. Burada ilk integral değerinin sonucunda arkadaşlar bir yazarsak burası bir artı bir eksi bir bölü üç olacak. Alt sınırımız sıfır olduğundan yazmıyoruz. Artı diğer ifadede iki yazılırsa burası dört artı ikinin küpü sekiz bölü üç eksi iki olacak. Eksi alt sınırı yazıp çıkartırsak birin karesinden bir, bir bölü üç eksi bir gelecek. Düzenlediğimiz zaman birinci taraf arkadaşlar ikiden bir bölü üç çıkarsa beş bölü üç kalır. Diğer ifademiz şurası aslında iki artı sekiz bölü üç. Buradan da on dört bölü üç gelecek. Diğer taraftan da eksi bir bölü üç gelir. Düzenlersek burası on sekiz bölü üç olur. Bunun değeri de altı olarak gelecektir. Cevabımız Adana. Bir başka sorumuz parçalı fonksiyon şeklinde bir fonksiyonumuz var. sıfırdan ikiye kadar integral değeri nedir? Şimdi buradaki kritik noktamız bir arkadaşlar. Burada biz e, alanlarımızı bulurken kritik nokta bire göre işlem yapacağız. sıfırdan bire kadar fonksiyonun değeri artı birden ikiye kadar yine fonksiyonun değeri. Şimdi sıfır ile bir arasında kullanacağımız fonksiyon x olarak kabul edeceğiz. birden ikiye kadar da x eksi ikiyi kullanacağız. Şimdi birinci integralin sonucu x kare bölü iki. Sınırlarımız sıfır ile bir. İkinci integralin sonucu x kare bölü iki eksi iki x eşit. Sınırlarımız bir ve iki. Birinci integralin sonucunda bir yazarsak burası bir bölü iki gelir. Alt sınır sıfır olduğundan yazmadık. Artı ikinci integralde arkadaşlar sonucunda iki yazarsak ikinin karesi dört, ikiye bölünürse iki olur. iki çarpı ikiden burası dört olur. iki eksi dört. Eksi dedik. Alt sınırı yerine yazarsak bir bölü iki eksi iki olacak. Şimdi düzenlersek burası bir bölü iki.
Diğer ifademiz eksi iki. Diğer ifademizde eksi içeriye dağıtırsak artı iki eksi bir bölü iki olarak dışarıya çıkar. Şu ifadeler birbirini götürdü. bir bölü iki ile eksi bir bölü iki birbirini götürdü. Sonuç sıfır olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşça kalın.